Onlar sen yine şey yaparsın.
Tamam sen şu an yani derdin ne bilmiyorum, anlamıyorum seni.
Abi ben seninle konuşmaya geldim böyle okuyacaksak şiir beraber okuyalım abi. Günün sözünü ben söyleyeyim mi abi bu sefer?
Söyle.
Allah'ının amını götünü sikeyim.
Bak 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 bak. Oğlum bak şu an ekran video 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 kaydı alıyorum.
Abi abi bir dakika bir dakika hayır hayır. Senin hak- bak bir şey söyleyeyim mi?
Bak şimdi orospu çocuğu video kaydı alıyorum.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Senin hakkında böyle video yapmışlar. Ben de ufak bir espri yaptım abi yani kusura bakma.
Oğlum Allah'a niye karıştırıyorsunuz? Sen ateist misin?
Allah'a sövmüş oğlum. Ne oluyor?
Abi canlı istedim.
Ya bir siktir git amına koyduğumun çocuğu. Siktir git. Ah benim evladım.
La.
Arkadaşlar bizi provokate etmek istiyorlar. Gerçekten bizi provokate etmek istiyorlar. Bizim ekran kaydımızı alıyorlar. Facebook'ta çeşitli gruplarda paylaşıyorlar. Ben görüyorum. Yükselmemize engel olamayacaksınız.